Merhaba, ben Irmak Sueri Cora. Video yapımcısıyım ve yönetmenim. Bu videoda YouTube'dan para kazanma özelliğiniz açıldığında AdSense adres ve kimlik doğrulama aşamalarında sorun çıkarsa ne yapmanız gerektiği ile ilgili bilgi vereceğim. Çünkü ben bunu yaşadım. Bütün aşamaları tamamladım fakat AdSense'de adres doğrulama kısmında aylarca takıldım. Uzun bir süre PIN kodu gelmedi. AdSense PIN kodu adresime gelmedi. Bunu yaşayan çok fazla insan varmış. YouTube'dan ve internetten buna rastladım. Ben kendi sorunumu nasıl çözdüysem şimdi bu videoda anlatacağım ve özetleyeceğim. Şimdi ben bu videoyu 2024 yılında çekiyorum ve çektiğim tarihten yaklaşık bir 6 ay önce benim para kazanmalarım açıldı. Bütün aşamaları yerine getirdim, bütün bilgileri girdim, her şeyi aktif ettim. AdSense'ten kimlik doğrulamamı yaptım, adresimi yazdım fakat adresime bir PIN gelecekmiş ve bundan sonra ödeme alabilecekmişim. Tamam, her şey okey. Girdim adresime, PIN kodu göndere bastım. Bir de ne göreyim? PIN kodunu postayla yolluyormuş. Evet, koskoca Google, YouTube ta İrlanda'dan bir PIN kodu print ediyormuş. Bayağı bildiğiniz yazıcıdan kağıt çıkartıyormuş. Onu bildiğimiz kağıt zarfa koyup bildiğimiz geleneksel postayla benim ev adresime yolluyormuş. Dijital çağda yaşıyoruz. Teknoloji şirketi olan Google bu şekilde adres doğruluyor. Ve tabii ki bana PIN kodu gelmedi. Aylarca gelmedi. Ve bunun yüzünden ben YouTube ödemelerimi almakta geciktim. Neler yaptığımı anlatayım size. Birçok insanın videosunu izledim. Ve ne yazık ki beklemek gerekiyor ve defalarca hakkınız dolana kadar bu PIN kodunu talep etmek gerekiyor. Bu videonun sonuna ya da içine ekran kaydı da ekleyeceğim ama şimdi genel olarak bir bahsedeyim. Yapmanız gerekenler şunlar. AdSense adres doğrulama için PIN kodu talep ete bastınız değil mi? Basmadan önce mutlaka adresin AdSense'in istediği kriterlere uygun olup olmadığını kontrol edin. Ben ilkinde hata yapmıştım çünkü Türkçe karakter kullanmıştım. Meğersem Türkçe karakter kullanılmayacakmış. Yazdığınız adresin geleneksel bir posta adresine uygunluğunu kontrol edin ve daha sonra içindeki Türkçe karakterleri İngilizce ile değiştirin. Yani Kadıköy yerine Kadikoy yazmam gerekiyor. Bunun gibi yani. Bunları düzelttikten sonra eğer PIN kodu gelmediyse bütün adresi kontrol edip her şeyi doğrulayıp yeniden PIN kodu göndere basıyorsunuz. Kaç tane hakkımız var? 3 tane hakkımız var ve bu 3 hak dolana kadar ne yazık ki size başka bir kimlik doğrulama, dijital olarak bir doğrulama imkanı sunmuyor.
Ve bir sonraki PIN kodu talep edene kadar ne yazık ki 3 hafta geçmesi gerekiyor. Ya ben buna inanamıyorum. Hala bak şu an bu videoyu çekerken bile buna inanamıyorum. 3 hafta mı? Yani PTT'yi 3 hafta bekleyeceğim. Hiçbir zaman da evime gelmedi bu PIN kodu. Neyse. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Beklediniz beklediniz evinize gelmedi. O zaman PTT'ye gidip bana <laughs> İrlanda'dan Google'dan PIN kodu gelecek diye memura sorabilirsiniz. Bilmiyorum o size böyle güler mi? Bunu sorgulayabilirsiniz. İkinci defa istediniz gene gelmedi. Adres değişikliği yapabilirsiniz. Mesela bazıları yanlışlıkla hep iş adresini yazıyormuş ve işte olmadığı durumlarda dönebiliyormuş falan mektup. Ben ev adresimi vermiştim ama ne yazık ki gelmedi işte. Sonra üçüncü kez talep ediyorsunuz ve sonra dördüncü kez. En son bir hak daha veriyor. Bu kaç eder? 3 haftadan 4 kere istesek 12 hafta eder ya. Ama insaf Google, 12 hafta nedir? 3 ay eder. 3 ay bunu yapıyorsun. Neyse. En sonunda dördüncüde de olmadı. Bu sefer bana bir sorun gidericisi önerdi. Bu sorun gidericisine tıklıyorum. Yani posta yoluyla gelmedi. Dijital olarak ben kimliğimi doğrulamak istiyorum. Buna tıklıyorum. Bunda da sizden şunu istiyor. Nüfus cüzdanı, kimlik kartınızın önlü arkalı fotokopisi ve son olarak gelmiş bir ekstrenin kendi adınızı ve adresinizi içeren ekran görüntüsü. Bu ikisini girdim. Anında onaylandı. 10 dakika içinde artık adresim doğrulandı. Ben de bir oh çektim. Şunu en baştan yapsaydık ne olurdu Google diye düşündüm. Bu şekilde oluyor süreç. Ondan sonra da artık banka hesabınızı oraya giriyorsunuz. Ben içerik üreticisi banka hesabımı oraya girdim. Ödeme al bölümüne banka hesabını girdikten sonra ilk ödemeniz çıktığında hemen aktif olmuyor hesap. Şöyle oluyor. O ilk ödeme hesabınıza giriyor ve siz ona bakıyorsunuz. YouTube'dan ne kadar ödeme gelmiş diye. O gelen ödemeyi dönüp AdSense'e yazıyorsunuz. Bu şekilde ikisi birbirini onaylıyor. Bana böyle 21 sent mi, 12 sent mi öyle bir şey gelmişti. Tam o tutarı girmek zorundasınız. Eğer o tutarlar uyuşmazsa hesabınız onaylanmaz. Onu da yaptıktan sonra artık ilk ödemenizi alabiliyorsunuz. Orada da bir sorun çıkıyor. Şöyle bir sorun çıkıyor. İnsan ödeme al ya da işte transfer yap, EFT yap gibi bir buton arıyor. Ama AdSense'de böyle bir buton yok. Meğerse şöyleymiş. YouTube her ayın 21 ile 26'sı arasında bütün ödemeleri otomatik olarak çıkartıyormuş. Yani siz artık bütün hesabınızı doğrulayıp banka hesabınızı doğruladıktan sonra YouTube size ödeme yapsın diye o günü bekleyeceksiniz. Herhangi bir şekilde talep etmek için buton yok.
İşte bütün sorun bu şekilde çözülüyor. <laughs> Ben bu süreçte 12 hafta uğraştım arkadaşlar. Siz uğraşmayın diye şimdi bu videoyu çekiyorum. Ayrıca bütün pin kodlarını talep ettikten sonra tıklamanız gereken sorun gidericisi linki de başka bir YouTuber'ın videosunda görmüştüm ve ben ona tıklamıştım. O linki bulabilirsem kendi açıklamama da ekleyeceğim ve o içerik üreticisine de kredi vereceğim. Bütün olay budur. Eğer YouTube para kazanmanız açıldıysa hayırlı olsun, bereketini görün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar, ekran görüntülerini normalde videonun üzerine koyacaktım. Fakat kurguda bir sorun çıktı ve drop atmaya başladı. O yüzden video bittikten sonra buraya ihtiyacınız olan ekran görüntülerini ve sorun çıktığında nerelere sizi yönlendirdiğini Google'ın hepsini buraya koydum. Ayrıca bu yardım sayfasına ait link de koyacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.